Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere BANDİCAM'da nasıl e, ses açacağız onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, ilk önce şuradan Control Panel İngilizce ona gidiyoruz. E, burada Hardware and Sound var, ona tıkladıktan sonra buradaki Sound'a tıkladık. Recording yani e, giriyoruz. Burada mikrofon. Mikrofona tıkladıktan sonra e, levels, şurada ben nasıl yaptım siz de lütfen öyle yapın, yapınız. İsterseniz buradan kapatabilirsiniz e, ne zaman video çekmediğinizi, ama ben video çektiğim için açık saklayacağım. E, arkadaşlar ben size e, webcam nasıl açacağız onu göstereceğim. Arkadaşlar çok e, kolay bir e, şey yapacaksınız. Webcam kaplaması var. Şuna bir tıkladınız açılacak. Ee, sonra ben e, sizlere fare tıklama efektini e, göstermek istiyorum. Şu videodan ayarlara girdik. Şurada efektler var. Ee, sol tıklama efekti. Yani böyle tıkladığınızda sol e, bastığınızda sol tıklamaya bastığınızda rengi kırmızı oldu. Sağa bastığımda sarı. Ee, ama bu vurgu rengi e, gördüğünüz gibi bende sarı. Ee, işte böyle yapacağız. Ee, mikrofon içinde buradan sesten, e, buradan mikrofon size varsayılan ses aygıtı olacak. Siz buradan mikrofona e, mikrofona e, girin, tamamı tıklayın. Arkadaşlar bu kadar, e, çok kolay. E, siz de düşünüyorum yapabileceksiniz. Çek, çek, teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız ve e, videoma like